Ey kullarım! Sakın sizi aldatıcılar benimle aldatmasın. Aldatıcılar sizi Allah'la aldatmasınlar. Dikkat edin. Aldatıcılar kim? Aldatıcıların başında iki ayaklı insanlar ama ilk başta iblis gelir, şeytan. Sonra şeytanın çömezleri, iki ayaklı şeytanlar gelir. İnsanları Allah'la aldatırlar. Nasıl? Allah büyük be, Allah kerim be, Allah bağışlar be. Allah bu kadarına da kızmaz canım. Yani insan ömründe bir kere düğün yapıyor ya, bir gelinlik giyiversen ne çıkar ya? Ya ömründe bir kerecik düğün yapıyor, o düğünde iki kadeh atıversen ne çıkar ya? Allah yani bu kadarını da istemez yani. Bu kadarı da fazla yani. Allah büyük ya, Allah kerim ya. Allah gafurun rahimin. Ne yapıyorlar? Evet, Allah gafur ve rahimdir. Evet, Allah kerimdir, kerem sahibidir ama cezalandırması olmayan, sadece affı olan bir Allah israfçı bir Allah'tır. Böyle bir Allah yok Kur'an'da.